Hah. Merhaba selamünaleyküm. Hadi böyle gidelim hadi. Gök'e mi gidelim? P D'ye mi gidelim? Yoksa Kaya Gök'e mi P D mi?
P'de.
Uy. Hocam selamünaleyküm. Zara tekrardan geldik. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Ben bu Emi'yi arayayım mı? Gel diyeyim, gelmezsen şapalığa vuracağım diyeyim. Gel buraya diyeyim.
Saçı ben böyle biraz genç gösterdiği için seç- seviyorum. Yani yaşlanmak korkusu var artık ne varsa. Ya kafanda da böyle şey hissi vardı. Uzun kullanmalısınız. Evet.
Beyler bir çete yazabilir miyiz ufaktan? Ufak bir. Altı taştayız.
Yazayım.
Hemen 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 hemen. Oyuna bekliyorsun, bekleniyorsunuz beyefendi. Niye? <laughs> Öldün mü?
Yazdım. Hadi geliyormuş. Berk şey.
Tamam.
Mustafa gel sen de gel.
Nereye ya? Nereye ya?
Tamam hadi.
<coughs> Ananın amına.
Bak işte ben gelmiyorum aga. Depoyu da boşalttım.
Gelme çok da sikimdeydi. Amına kodum gitti.
Hmm. Hı,
Ya Kaya sikerim ananı. Bir, bir kere daha mı istiyorsun?
Ya sana üç kardeş yaptım yetmedi mi?
Ha bir kere daha mı istiyorsun? Cevap ver cevap.
Heh, sana üç kardeş yaptım yetmedi mi?
Çok konuşma da cevap ver lan. Amına kodumun. Gece vakti. Orospu evladı. Tamam hadi ben hazırım. Sizi bekliyorum.
Bekle.
Şey var mı? P T V'si var mı sizde?
Yarram benden niye aldın blok kırmayı? İbne.
Sa
Abo beni depodan atmış.
içindeki set, içindeki setleri aldım amına koyayım. Devamını ne yapıyorsunuz? Ama s- şeyleri ellemeyin.
Ne?
Sandıklarımı ellemeyin amına koyayım. En son sana da dediydim, hatırlıyor musun?
Ee, hadi oğlum P'de gitmiyor muyuz?
Hadi ben P D'deyim. Wishcard da var burada.
Bizim Emo nerede? Emo nerede?
Em Emo abisiyle kavga etmiş, burnu kırılmış amına koyayım.
Oğlum Emo burada A F K P'de de amına koyayım sesle.
<laughs> Tamam abisi, tam abisiyle kavga etmiş yine burnu kırılmış. <laughs>
Oğlum sesli ya çocuk.
Tamam, sesli olabilir. Sesliyken a- kavga edemiyor mu?
<laughs> Ağlıyordu en son amına koyayım. <laughs> Yapıyordu, çekiyordu. Meral yayın niye izlenmiyor? Sikerim ama hepiniz bak.
Kötüsün oğlum çünkü kötüsün.
Sen aç bakayım. Seni kaç.
Kaya daha bak tam tam şurada gök öldü tamam mı? Bak bana.
Tamam.
Ölemez.
Tam şurada gök öldü.
<laughs>
Setsizin bir tanesi aldı. Aha şu aldı şu aldı. Ne kodum lan.
Zar için mi attın kanki istek? Yok oğlum. Şey set satmaya çalışıyor bu. Aldım ya, nereye alacağım lan?
Oğlum kaç kişi geldi? Viştark bizden lan. Viştark'a yazsanıza.
Ben de alırım onlara.
Kaç kişi geldiler kanka? Oha. Ben girmem buraya.
Ne oldu?
Kaç kişiler baksana oğlum.
Erkek.
Mert Koçovalı var, Viştark var. Arif Baytar var.
İlla illaha diyeceğim de.
Ha bak
Bunlar da
bunlar.
bunlar da sikiliyor.
Ya bekle lan ben de bizim ekibi çağırıyorum. Beklesin oğlum onlar.
Bunlar da burada sikişiyorlar.
Bekle.
Görke şey Kaya.
He.
Sen gittin bu çocuğun dediği ekibe mi girdin cidden?
Ben bir ekibe falan girmedim oğlum.
Bana ses atmışsın amına koyayım.
Ya bu salağa dedim D M geçelim D M geçelim. Ya gel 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 yaptı. Ağlandı abi dedi ne olur gel dedi.
Ya geri zekalı, benim olduğum benim olduğum yer şu anda daha iyi oradan amına koyayım.
Ben dedim,
Yarrak daha iyi.
ya ben ekip mekip istemem amına koyayım.
Ya
D M'de takılalım.
ben siktir. Ne yarrak mı daha iyi kanka, onların hepsi türeme amına koyayım. Orospu çocuğunun teki birbirleri onlar onlar bir onlar onlar birbirleri birbirlerini dolandıran, hayır hayır, birbirlerini dolandıran orospu çocukları la onlar.
Aga bu arada Mustafa harbi aga. Senin ekipte Live Bomb Y T var amına koyayım. Live Bomb aga şş, bu Mustafa'nın ekibindeki kurucu var ya Live Bomb Y T.
Ha.
Kurucu değil aptal it.
Çocuk, çocukla hitine videom var. Çocuğu dokuz blok şahtan şaha vuruyorum üçem üçemde.
İki sene önce ama vay çok iyisin Kaya. Adam zaten Titanium oynamıyor aptal. Ahmet tamam çocuk Ahmet Ahmet oynuyor şu an.
Salak önceden oynuyordu işte. Önceden oynadığı zaman siktim anasını.
Tamam çok iyisin sen.
Anasını siktim önceden oynadığı zaman. İyiyim tabii ki de.
Veya ben sizin bandınızı açtırıyorum, benim senin, benim gittiğim ses geliyor.
Ya hayır be ya orada uğraşamam aga salak salak amına koyayım küçücük çocuklar.
Ben giremem oğlum oraya.
Ama ben bunları dalamam ki. Viştak burada, şey burada.
Ya dal amına koyayım siktir et.
Mert Kovaçalı.
Biz de oğlum Kaya bekle.
Mert Koçovalı hariç hepsine dalarım. Mert Koçovalı diyorum. He, Mert Koçovalı'ya dalabilirim ben.
Tamam. Mert, Mert, Mert ben keserim.
Kayseri'ye yazayım bekleyin oğlum benim ekibi çek çekiyorum Pandora'ya.
Yazma boşa, onlara çok fena dalarım ben. Bu çocuk bana niye vuruyor? Bizim ekipte mal. Ma.
Aga baksana hepsi sana dalıyor amına koyayım. Sen dalmayacağım diyorum bir de.
Aa ben enişte almamışım.
Gelelim mi?
Sağ tık yapsana.
Gerek yok da. Gelmeyin.
Kaçamam.
Kaçamazsan girelim kaçamıyor gibiysen.
Yok oğlum ben kötü durumdayım.
Ben kötü durumda mıyım sence? Bak bakayım ben.
Yazsana bunlara ayıp lan yaptığınız kahpeler diye.
Bunlar benden değil ki.
Eğer abi söylesene o zaman dalalım.
Ellemeyin ama bekleyin iki dakika.
Ben çıkıyorum dalacığım.
İyi, hay, İHD'lere falan dalmayın bak. Dur ben söyleyeceğim dalmayacakları çocukları.
Ya diyemek de işte çocukları gelsinler.
Oğlum benim ark.
Ya oğlum.
Witch Dark'ı diyemek de.
Durduk yere chatte Kaya'yı sövmeye başladı bir tane eleman Zelt diye. Sık sık sövmeye başladı.
Ya on altı yaşında veledin teki amına.
Zelt mi sövmeye başladı?
Kaya da ona sövdü. Ben de, aynen ben de Zel'de sövdüm.
Bekle dur. Dur şimdi.
İkimiz de banladı.
Ben
Sonra beni